Değerli öğretim elemanlarımız, bu videoda daha önce planlamış olduğumuz bir canlı dersi nasıl başlatacağımızı, bu canlı ders arayüzünü nasıl kullanacağımızı ve dersimizi nasıl yürüteceğimizi göstereceğim. Hatırlarsanız hafta 2'ye daha önceden bir canlı ders oluşturmuştuk. Örneğin bu dersin başlangıç saati 16.30. Hatırlarsanız hazırlık süresine 15 dakika girmiştik. Yani bu demek oluyor ki bu dersimize giriş 16.15'ten itibaren yapılabilecektir. Bu sebeple burada aktivite başlangıç zamanı olarak verdiğimiz tarih ve saat belirtilmiş durumda. Saatimiz 16.15'i gösterdiğinde bu derse giriş yapabiliriz. Peki öğrencilerimiz ne zaman girebilir? Öğrencilerimiz ise bu dersin başlangıç saatinden 5 dakika önce canlı derse katılabileceklerdir. Bu 15 dakikalık hazırlık sürecinde bizler dersimizde kullanacağımız materyalleri düzenleyebilir, sisteme yükleyebilir, kamera ve ses ayarlarımızı yapabiliriz. Evet, şimdi başlayalım. Saatimiz 16.15'i gösterdi ve burada dersi başladı olarak görüntüleyebildim. Başladı butonuna tıklayarak sanal sınıfımıza erişiyoruz. Dersimize başlamadan önce bir bildirim görüntülüyoruz. Burada mikrofon ve kamera kullanmaya izin vermemiz gerekmektedir. Bu sebeple izin ver tıklıyor ve ilerliyoruz. Aynı zamanda konum izni de gerekmektedir. Bu sebeple izin ver diyor ve ilerliyoruz. Karşımıza çıkan ekranda sistem kontrolü görüntülenmekte. Burada mevcut kamera sayısı ve mevcut mikrofon sayısı gibi bilgiler yer alıyor. Bu ekranı kapatmadan sonraki diyerek devam ediyoruz. Kameranızı çalıştırabilmeniz için bu ekranda bir kamera seçmemiz gerekiyor. Evet, şu an kameram çalışıyor. Bu sebeple kameram çalışıyor'a tıklıyor ve devam ediyorum. Hoparlörünüzü ise oynat tuşuna basarak deneyebilirsiniz. Buradan ben ses duyduğum için ses duyuyorum'a tıklıyorum. Önemli ayrıntılardan biri de mikrofondur. Bu sebeple mikrofonumuzu doğru seçmemiz gerekmektedir. Muhtemelen sizde bir ya da iki mikrofon görüntülenecektir. Buradan doğru mikrofonu seçerek devam ediyoruz. Sesimin gidip gitmediğini burada görüntüleyebiliyorum. Bundan emin olduktan sonra sonraki diyerek devam ediyorum. Evet, son ekranda ise bağlantı hızı kontrolünü görüyoruz. Burada en az 1 megabit hıza sahip olmamız gerektiği bize ifade ediliyor. Dilersek buradan testi başlat diyebilir veya tamam ile devam edebiliriz. Evet değerli öğretim elemanlarımız.
Şu an sanal sınıfa ulaşmış bulunmaktayız. İlk gelen ekranda, yani ortada bizim paylaştığımız dokümanları görüntüleyebileceğimiz alan bulunmaktadır. Yukarıda bir artı işareti bulunmaktadır. Bu artı işaretini tıklayarak öğrencilerimizle beyaz tahta paylaşabilmekteyiz. Sol panelde bulunan araç ve gereçlerle bu beyaz tahta üzerinde çeşitli işlemler yapabilmekteyiz. Örneğin yazı yazabilir veya çizim yapabiliriz. Yaptığımız işlemleri geri alabilir veya bunu tekrar yapabiliriz ya da tamamen bütün sayfayı silebiliriz. Aynı zamanda artıya tıklayarak doküman yükleyebiliriz. Burada PDF, Word ya da JPEG yüklememiz mümkündür. Bu sebeple hazırlamış olduğunuz sunuları, yani PowerPoint dosyalarını daha önce PDF'e dönüştürmüş olmanız gerekmektedir. Buradan bir PDF seçiyor ve aç diyorum. Evet, şu an PDF'imi görüntüleyebiliyorum. Aşağı taraftaki oklarla sayfalar arasında, yani slaytlar arasında geçiş yapabilmekteyim. Artı butonuyla devam ediyorum. Eğer öğrencilerimle bir video veya bir sunu paylaşacaksam ya da tamamen bir ekranımı paylaşacaksam buradaki ekran paylaşımı alanını kullanabiliyorum. Buraya tıkladığımda Perkulus.com şunu yapmak istiyor, bildirimleri gösterme. Buna izin ver diyorum ve devam ediyorum. Bizim karşımıza burada 3 seçenek çıkmakta. 1. Ekranınızın tamamını paylaşın. 2. Uygulama penceresi paylaşın ya da bir Chrome sekmesi paylaşın. Burada paylaşmak istediğimiz ekranı ya da uygulamayı tercih edebiliriz. Şu an açık olan uygulamalarım burada görüntülenmekte. Eğer ekran paylaşmak istiyorsak bu seçeneklerden birini kullanabiliriz. Burada önemli noktalardan biri ise aşağıda yer alan sesi paylaş özelliğidir. Eğer bunu işaretlersem kullanmış olduğum uygulamanın ya da ekranın sesi de öğrencilerimize iletilecektir. İptal diyor ve buradan çıkıyorum. Evet, daha önce paylaşmış olduğum kaynakları burada görüntüleyebilmekteyim. Eğer bunlardan birini kaldırmak istiyorsam yan tarafta çıkan çöp kutusuna tıklayarak bunu halledebilirim. Burada sistem tarafından bir onay isteniyor. Buna evet diyerek devam edebiliriz. Evet, şu an öğrencilerime sunacağım dokümanı yüklemiş bulunmaktayım. Bu görüntü ekranının sağ tarafına baktığımda başlat butonunu görüntülemekteyim ve süreyi görüntülemekteyim. Yan tarafta ise küçük bir menü bulunmakta. Buraya tıkladığımda başlamaya kalan saati görüntüleyebiliyorum.
Veya süre uzat seçeneğini kullanabiliyorum. Lobide bekleyen öğrencilere duyuru yapabiliyorum ya da dersi başlat diyerek başlatabiliyorum. Başlatmış olduğum bir dersi ise dersi bitir butonuyla sonuçlandırabiliyorum. Burada sistem kontrolünü daha önce yaptığımız için bu menüyü kullanmamıza gerek kalmamaktadır. Sağ panelde ise bizim için önemli bir alan bulunmaktadır. Kameram ve mikrofonum şu an açık olmadığı için üzerinde çizgi işaretini görüntülüyorum. Mikrofonumu aça tıklıyor ve mikrofonumu aktif hale getiriyorum. Ardından kameramı aç butonuna tıklıyor ve kameramı da aktif hale getiriyorum. Görüntü ve sesimi kapatmak için yukarıdaki kameramı kapat ve mikrofonumu kapat seçeneğini de kullanabilirim. Ancak canlı ders boyunca bunların açık olmasını önerebiliriz. Aşağıdaki panele indiğimizde ise sohbet kutusunu görüntülemekteyiz. Burada öğrencilerimize iletmek istediğimiz mesajı gönderebilmekteyiz. Burada bulunan G sembolü genel konuşmayı, yani öğrencilerle birlikte bütün konuşmaları görüntülememizi sağlamakta. Aşağıdaki butonu tıklayarak var olan kullanıcıya mesaj atabilmekteyiz. Dosya simgesine tıkladığımızda ise daha önce yüklemiş olduğumuz dosyaları görüntüleyebilmekteyiz. Katılımcılar butonuna tıkladığımızda ise bu derste var olan katılımcıları görebilmekteyiz. Şu an sınıfta UZEM eğitmen yani ben ve bir örnek öğrencim bulunmakta. Dersi başlat butonuna tıklamadığım için öğrencim şu an beklemede. Yani öğrencim burada yayınlamış olduğum doküman, görüntü ya da sese ulaşamamakta. Öğrencilerin sanal sınıfa erişebilmeleri için öğretim elemanı tarafından başlat butonuna tıklanmış olması gerekmektedir. Aksi takdirde öğrenciler beklemede kalacaklardır. Sağdaki menü ile devam etmem gerekirse burada sorular kısmını görmekteyim. Öğrencilere sormak istediğiniz bir soru varsa artı butonuna tıklayarak burada çoktan seçmeli, çoklu seçmeli veya kısa cevap isteyen soruları öğrencilerimize yöneltebiliriz. Bir sağdaki butona baktığımızda ise ayarları görebiliyoruz. Buradan sohbet ayarlarını ve geçmiş ayarlarını düzenleyebiliriz. Evet, sohbet kısmına tıklıyor. Kameramın ve mikrofonumun açık olduğundan emin oluyorum. Kullanacağım doküman ise burada yer almakta. Derse başlayabilirim. Bunun için derse başlat butonuna tıklamam yeterli. Başlat butonuna tıkladıktan sonra sizden bir onay isteyecek. Burada dersi başlat diyerek derse başlayabiliriz. Evet, şu an Eş zamanlı olarak öğrencilerimiz sesimizi ve görüntümüzü almaya başlamanın yanı sıra paylaşmış olduğumuz doküman ya da ekranda görüntüleyebilir hale gelmiş durumdadır. Şu an dersimiz devam etmekte. Başlat butonuna tıkladıktan sonra menüde dersi bitir ve ara ver olarak iki buton görüntülenmektedir. Ara ver butonuna tıklayarak 20 dakikalık bir dersten sonra ara verebiliriz. Burada öğrencilerimiz için bir not bırakabilmemiz mümkündür. Örneğin dersimiz aradan sonra devam edecektir. Sorularınız varsa sohbet kutusuna yazabilirsiniz. Derse ara ver dedikten sonra öğrencilerimiz sizin mesajınızı görüntüleyecek ve karşılarına sohbet kutusu çıkacaktır. Bu da öğrencilerimizin varsa sorularını bize yöneltebileceği anlamına gelmektedir. Ara ver dedikten sonra yine dersi bitir ve başlat butonunu görüntülüyoruz. Ara bittikten sonra başlat butonuna tıklayarak dersimizi başlatabiliriz. Evet, ara verdiğimiz sırada öğrencimizin gönderdiği mesajı sağ tarafta bulunan sohbet kutucuğunda görüntüleyebilmekteyiz. Başlat butonuna tıklayarak dersimize devam edebiliriz. Dersi başlat dedikten sonra öğrencilerimiz bütün ekranı görüntüleyebilecektir. Bu aralarla birlikte dersimizin süresi kısaldıysa, yani kalan süremiz kısaldıysa buradan süre uzat seçeneğini kullanabiliriz. Buraya tıkladıktan sonra 5, 10, 15, 30 veya 60 dakika uzatma şansına sahibim. Bunun yanı sıra 20 dakika uzatmak istiyorsam 2 kez 10 dakika uzatabilir veya bir kez 15 ve 5 dakika uzatabilirim. Süre uzat dedikten sonra bu süre kalan süreme eklenecektir. Ders anlatımımızı bitirdikten sonra dersi bitir diyerek bu dersi bütün öğrenciler, yani bütün katılımcılar için bitirebiliriz. Dersi bitir butonuna tıklayarak artık canlı ders arayüzünden ayrılabiliriz. Evet, değerli öğretim elemanlarımız, dersin kaydı sisteme birkaç dakika sonra düşecektir. Öğrencilerimiz kısa bir süre sonra bu ders kaydını izleyebilir duruma gelmektedir. Evet, değerli öğretim elemanlarımız, bu videoda canlı dersi nasıl yapacağımızı gördük. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.